Şey anlatacaksın. Sen bu İnce Mehmet'in damadısın. Bu köyde anlatılan bir sürü olaylar olmuş. İnce Mehmet'in. Onlardan bildiklerini anlatabilir misin?
Vallahi şimdi biz bu olaylar hep biz buraya gelmeden olmuş. Çok, çok evveli.
evet,
Hatta konuşurlardı.
Ha. Ne konuşurlardı mesela?
Amcası, Ramazan'ın amcası vardı. Onlar Adana'ya gittikten sonra, ha, Gülcağız Ali'si. O Ramazan orada okurken anlaşmışlar, Sahibi yengeyi aldı, kaçtı geldi. Yek başına. Onlar Adana'da kalıklar. Amcası bu. Orada kalınca Ramazan geldi. Sahibi yengeyi getirdi buraya. Geldikten sonra burada gayrı Ömer Adil'in odada filan durdu. Sonra acık bir şeyler yaptı. Eve çekildi. Çekilince şimdi Alem oradan göçü getirdi. Alem oradan yükü sarmış. Tren atmış. Trene çaya gelmiş. Çaydan aldılar geldiler. Burada Ramazan'a teslim etti. Ramazan'a yalnız anası Alemmi'nin ailesine vebal atmış. Döndü yengeye. Vebal atmış. 24 altın bir sarı, bir beşi birlik Ramazan'ın hanımına ver. Oradan 24 altın bir beşi birlik Cemile'ye ver. Cemile bizim gayrı sonradan hal oldu ya.
Ha.
Cemile'ye ver demiş. Onun geri kalanı Ramazan'a yeter demiş. Gülcağız Alem aldı geldi. Babasının mavzerini. Babasının bir kılıcı vardı. Böyle büyüğünü büyüğünü müzeye konacak Allah'ım yeşilim yani. Bir kılıcı vardı babasının. Aldı geldi Ramazan'a güzelce bunun hepsini Alemi teslim etti. Ramazan ne etti, ne etti, ne koydu bilmem. Hiç. Allah'ıma şükür.
Evindedir, durudur ya. Adam öldü ama olsun. Belki durudur.
Kim duracak?
Kılıç da durur, silah da durur.
Ne duracak? Hepsi gitti. Hepsi.
Sattı öyle mi?
Yerleri yedi.
Sağlığında gitti bayağı hepsi.
Öyle mi?
Hep sağlığında. Yalnız şikayet ettiler. Deli olan kaç sefer şikayet etti Ramazan'ı.
Deli olan kim?
Ömer Ağa'nın kardeşi vardı.
Ha.
Deli Mehmet. O şikayet etti de yalnız tüfeği Geveze'ye Kurdumar'ına atmış, etmiş. Tüfek Kurdumar'ında baya biraz durdu galiba. Sonra oradan geldi. Ramazan hepsini sattı, yedi, içti. Tamam, kendi de göç etti, gitti vardı.
Ha.
Hiçbirinden de şeyimiz yok.
Ben bir kez duramıyorum bu çocuk.
Oğlum dur sen, ben içmedim.
Aferin lan bak iş.
İçmedi daha.
İçmedim.
Ama bu abisi daha yakışıklı geldi bana ya. Evet, evet, işte görüyor bak.
Ha, oraya otur. Deden içmedi.
Ulan bez mi var lan kıçında? Oh.
Lan bez mi takıyorsun sen yoksa?
Yok ki.
Ya bunlar ya. Hepsi gitti şöyle.
Kaç kişi vurmuş buralarda? O hikayeler nasıl? Şu genelinin çayırında vurmuş adam. Burada avluda vurmuş. Onlar nasıl hikayeler biliyor musun? Nasıl anlatırlardı veya?
Onları şimdi burada vuranlar herhalde Ömer Agil'in babası olsa gerek.
Petrolcüler değil mi Ömer Agil dedin?
Ya ya.
Yok. Kerim Umar gibi.
Ha, Kerim.
Kerim'in Ömer'in.
Ha.
Hacı Kadı derlermiş. Hacı Kadı derlermiş babalarına.
Evet.
Biliyor musun?
Evet.
Geneliden bir dul karının camızları çalınmış. Bu Urcu tarafından.
Evet.
Tarafından çalmışlar. Karıcağız dul karıdına buzağlarım mıştı kaldı. Siz de böyle yine müleşin kalın diye dua edermiş. İlenirmiş.
Evet.
İnce Mehmet haber yollamış. İnce Mehmet haber yollamış. Derhal demiş camızlar gelsin demiş. O dul karının demiş intirazını aldınız. O camızlar geri gelsin demiş. Camızları buradan getirmişler. Bizim köyden bu Kerim'in evin yanından camızları götürürken o camızları getiren kim ise yani o camızları getiren şeyin Kerim Agil'in dedeleri var. Dedeleri olsa gerek orada vurmuş, orada tek mezar derlerdi. Orada bir mezar demişler. Öyle laf ederlerdi, duyardık yani.
Ha.
Görmedik mesela. Biz bunları gelmeden olmuş o olaylar.
Anladım, anladım.
Eskiden. Görmedik onu.
Dede pek insan vurmamış herhalde. Kaynananın deyişine göre. Bir sefer işte babam yetmişli bir tane insan vurmuş. Kaynana öyle diyor.
Yok canım yok vurmuş.
Elhamdülillah ya diyorsun kesinize bereket.
Ya şimdi
Afiyet olsun.
Şimdi vuruldu mu dedenin üstüne atarlarmışmış.
Dedenin
Vurdukları adamları dedenin üstüne atarlarmış. Atarlarmış.
Mehmet etti diye dedenin üstüne iftira atmışlar yani.
Dezoğlu. Dezoğlu oluyormuş. Dezoğlu oluyormuş. Bu topbaşların, topbaşın gari amcalarımı, yine babalarımı orasını bilemiyorum.
Onlar da hep akraba beraber evet.
Bunları bilemiyor. Şimdi o da başı sıkıldı mıydı İnce Mehmet'in tarafa gelirmiş.
Ha sıkışınca.
Öyle bir selamet şey etti miydi bu hurcular tarafına gidermiş.
Evet.
Yalnız o geride kalmış. Geride kalmış. İnce Mehmet'i vuracakmış. Yani vurduracaklarmış. Ha, İnce Mehmet de o kadar pratik adamımış ki o öyle olunca ha demiş bunlar bunu bana vuracaklar diye o amcaoğlu mu teyzeoğlu mu neyse İnce Mehmet kendi eliyle vurmuş onu yani. O akrabası neyse yani. Ötekiler vurduracaklar ya. Biliyor. Öylelikle onu da vurdurmuşlar. Ondan sonra insan burada evini yakmışlar İnce Mehmet'in. O da göç etmiş.
Baba içtin mi alayım?
Bu dağda İnce Mehmet'in saklandığı mağarası var mı bizim buralarda?
Varmış.
Nerede?
Varmış. Şeyde, Kaklığa yerleşti Sarıgeç. O da bizim Yörükten. Yörükten idi. Rafan Ali derlerdi. O sonra büyük bacımgille, büyük bacımgille kız aldılar, kız verdiler, akraba oldular. O adam hasta olmuş. Hasta olmuş. Ben buradan giderdim. Kaklığa yerleşti oraya.
Evet.
Kaklığın boş zamanında yerleştiler. O Rafan Ali olsun, Hacı Koç olsun, bu Kerim'in babalığı, Torun ne Musa derlerdi, Musa derlerdi. Onlar yerleşince o adam hasta oldu da onun yanına üç sefer ziyarete vardım ben. Şu Sarıkaya var ya, Armutlu'nun beyanı koca Sarıkaya.
Evet.
O Sarıkaya'nın güney yüzünde hem o kayanın oradan gidiyor delik, hem başka yerinden gidiyor. O laf ederdi. <clears throat> Deliğin buradan girerlermiş. Mesela o Osman'ın evin yanından çıkarlar giderlermiş. Evet. İnce Mehmet'in derdi bir torba, bir torba altınla derdi. Bilmem kaç bağ mermiyle bir mavzeri kaldı o delikte derdi. O Sarıkaya'nın güney yüzündeymiş o delik. Bunu o adam lafı devirdi yani. Böyle. Ben de derdim yani, sen İnce Mehmet'in <clears throat> ne kadar altınlarını aldın, ne kadar ettin derdim. Yalan söylemezdi adam.
Ha.
Yalan söylemezdi. İnce Mehmet'in genelli bir kadın varmış, Senem diye. O kadını vurucular götüreceklermişmiş. O kadın da İnce Mehmet'in yanına kaçmış mı? Ondan kaçınca o Rafan Ali ikiyüzlükçü olmuş şimdi. Demişler, bunu böyle böyle kandır, bundan şey dersen et diye. Vur vura, kır kıra, o konun behrinde.
Seneme ilişmişler diye duyuyorduk biz onu. Seneme ilişmişler diye duyduk biz onu.
Var orasını bilmiyorum.
Vurucular alacak.